Alo. Sesim iyi geliyor mu? Okey, hadi kendine iyi bak. Böyle müzik dinlerken ya da oyun oynarken sıcak tonlara boğulup gümbür gümbür bas kalitesi arıyorsan bu video tam sana göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kısa keseceğim. Asus'un daha giriş seviyesi H1 modelli kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Valla ben de heyecanlıyım. Dilerseniz hemen frekans vermeye başlayalım. Sevgili dostlarım, önce bir kutuya bakalım. Konsol desteğinin olduğunu görebilmekteyim. Discord sertifikalı. 15 saate kadar batarya süresi sunmakta. H3'te mesela 50 mm'lik sürücü vardı. Bunda 40 mm tercih etmişler. Empedans değeri gerçekten çok yüksek. 60 ohm. 20'ye 20 standart frekans tepkisi var ve 2.4 GHz bandını kullanmakta. Rastladığım en değişik paketleme anlayışı nedense bana birazcık klasik geldi. En azından direkt ürünü görebilirdik. Bir sürü göz koymuşlar dostlarım. İçinden gerçekten çok kaliteli bir C tipi kablo çıktı. Örgülü yapıda tasarlamışlar ve incecik. Buna karşın bayağı sert ve kolay dolanacak bir yapıda değil. İçinden 2 adet adaptör çıktı. Bu bizim vericimiz. Bunu aynı zamanda telefona bağlamak için kullanıyorsunuz. Telefona bağladığımızda kaba saba durmuyor, şık bir görüntü katmakta. Yalnız aynı şeyi bilgisayar için söyleyemeyeceğim. Çünkü bilgisayara bağladığınız zaman portları kaplıyor. Onun için de ekstradan aparat koymuşlar. Hem uzatmaya yarıyor hem de C tipi bağlantısı olmayan bilgisayarlarda, laptoplarda kolayca kullanmanızın önünü açıyor. Gelelim kulaklığa. Sağlam bir şekilde gelmiş. Üşenmeyip sürücü dış kısımlarına bile koruyucu muhafaza koymuşlar. Şimdi bir kulaklık satın aldığınızda ilk izlenim çok önemlidir. Şöyle söyleyeyim, bayağı hafif buldum. İçerisinden ekstra kılıf çıkmadı. En azından çıkabilirdi. Ya da ekstra kumaş sürücü petleri de çıkabilirdi. Görebileceğiniz üzere mat siyah temalı olsa da hafif parlak bir yapısı var dostlarım. Abisi modeliyle arasında gerçekten çok fark var. Mesela bunda taç yapısı plastik tasarlanmış. Paslanmaz çelik bir anlayış var ve daha dayanıklı durmakta. Aynı zamanda kauçuk yumuşak hafızalı bir ped var bunda. Buradaysa karşımıza kumaş kayış çıkmakta dostlarım. Bunun avantajı genelde her kafa yapısına kolayca uyması ve kulaklığı ayarlamak zorunda kalmamanız. Diğer modelde ise ayarlamak durumunda kalıyorsunuz. H3 ile mikrofon aynı, yine sabit yapmışlar. Kolayca yön değiştirebilirsiniz fakat tek yönden ses iletmekte. Eksi 45 desibel hassasiyet oranıyla geliyor. H3 ve H1'de ne yazık ki petler dönmüyor. H1'in sürücü pet dış kısmı daha çok hoşuma gitti. Buradaki baskı en azından oyuna daha yatkın bir hava katmış. Bu arada petler kulak şekline göre kolaylıkla uyum sağlayabilecek bir hareket kabiliyetine sahip. Şimdi H1'deki süngerler gerçekten çok yumuşak fakat akustik olarak derinliği az tutmuşlar. Bunun sese etkisini performansta yorumlarım ama şunu söylemek istiyorum. Şeklini kaybetmemesi çok önemli. Baskı kurduktan sonra eski haline hemen gelebilmekte. H3'ün akustik derinliği daha büyük. Dostlar, kumaş kayışını gerçekten çok tatlı tasarlamışlar. Bence değişebilseydi, farklı renkler de takabilseydik efsane olurdu. Yalnız şunu fark ettim. Hareket kabiliyeti bakımından H3'ten daha esnek.
Ve bayağı hoşuma gitti diyebilirim. Yalnız touch mekanizmasını güçlendirmişler. Burada kauçuk elde hoş bir his bırakan bir yapı kullanmışlar. Ürünün en güzel yanı malzeme kalitesi, kolay kolay leke ve toz tutmuyor dostlarım. Bence 40 mm için arkası kapalı tipte kulağı çevreleyen bu kulaklık gerçekten büyük bir yapıya sahip. Şimdi sol kanada geçtiğimizde mikrofon açma kapama tuşu koymuşlar. Kolay ses kontrol kaydırması var. Doku hissi başarılı. Aynı zamanda bastığınızda sesi tamamıyla kapatmakta. LED'li bildirimle birlikte içerisinde dahili sesli bildirim de var. Dostlar, tasarımda şunu eleştireceğim. Petler dönemediği için boynuna tam olarak asabildiğini söyleyemem. Çünkü şurada hafif bir baskı hissediyorum. Yani boynuma değiyor. Hani biraz daha ergonomik olabilirdi. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Ama malzeme kalitesini beğendim. Dostlar, yaklaşık bir haftadır kullandığım ürünle alakalı şunları söylemek istiyorum. Cidden rahat ve hafif. 2 saat sonunda ancak petlerde minik bir sıcaklık oluşmaya başladı. Çok nefes alabilen bir yapıda mı? Bence değil. H3 bu konuda daha çok hoşuma gitmişti. İzolasyon performansı giriş düzeyde. Dışarıdaki sesleri biraz alabilmekte. Dışarıyaysa sesi çok verdiğini söyleyemem. Akustik olarak beklentimi karşılayamamasından endişeleniyordum. Ama korktuğum başıma gelmedi. Seste derinlik yeterli düzeydeydi. Ses şiddeti cidden çok yüksek ve ben sadece %50'lerde kullandım. Hatta bazen %30'a çektiğim de oldu. Sebebine gelince 40 mm'lik neodymium manyetik sürücülerden böyle sıcak ve tok sesler beklemiyordum. Kullanılan sürücüyü çok beğendim. Bir kulaklığın ses kalitesi yüksek ses şiddetinden ziyade kısık şiddette yansıtabildiği detaylarla da orantılıdır. Bu hususta H1 versiyonu H3'ten ses sıcaklığı bakımından nedense bana daha tatlı geldi. Tam böyle benim aradığım bass, mid ve tiz sıcaklığını yansıttı. Özellikle elektronik müzik dinlerken o kadar keyif aldım ki anlatamam. Sebebi ise hiçbir ayar yapmadan bass, mid ve tiz uyumuna kendimi daha rahat bırakabilmem oldu. Ses karakteri ne majör ne de minör yapıda, tam ortası. Vokal ve telli sesler inanılmaz. Bu da neredeyse her türü bunda rahatlıkla dinleyebileceğimizi anlamama sebep oldu. Yalnız Martin Garrix Animals dinlerken dip ve yüksek frekans baslarla high mid dediğimiz yüksek sesler sesi sona dayadığımda kulaklarımda o titreşimi hissetmeye başladım. Ürün dip frekanslara yani 20 Hz ve altına belirtildiği gibi inemese de 50 ve 150 Hz frekans aralığı bayağı iyiydi. Bu da gümbür gümbür bas demek. Harbiden son dönemlerde bas kalitesini beğendiğim yegane kulaklık oldu. Ses sondayken tepesiz seslerde çok hafif distorsiyon olsa da Rock, metal, new age ve elektronik müzik türleri için stereo performansı süper. Sahne geçişleri ortalama, 7.1 Dolby ise hiç fena sayılmaz. Oyun performansına geçelim. Fantastik seslere bayılabilirsiniz. Oyun içi müzikler de ön plandaydı. Özellikle patlama seslerinde CSGO, Battlefield gibi oyunlarda aşırı beğeneceğinizi düşünüyorum. Ses böyle hem derin hem de vurgulu geliyor. Ya da yüksek frekanslarda patlama hissetmedim. Dijital sinyal işleme birimi her nasılsa sanki analogmuş gibi dolu dolu bir ses sunuyor. Özellikle ayak sesi kasan dostlarımız için doğalında 500 ile 1500 Hz'lik aralık yüksek tutulmuş. Hiçbir ayar yapmanıza da gerek kalmamış. Araba yarış oyunlarında ise teker ve sahne geçişlerinde epey keskin ve etkileyiciydi. 7.1 performansında kanalları ekstra ayarlama imkanı olsaydı fena olmazdı. Ön orta sesler iyiyken arka ve çapraz sesleri kestirmek biraz daha efektif olabilirdi. Tabi aynı şeyi film performansı için söyleyemeyeceğim. Baslar sıcak ve sahne derinliği hoşuma gider nitelikteydi. Hardcore bir oyuncuysanız batarya 14 saat üstünde götürüyor. Ara sıra oynuyorsanız bir haftaya kadar dayanabilmekte. 2.4 GHz bandında çalıştığı için gecikme, takılma gibi bir durum hissetmedim. Gerçekleştirdiğim testlerde ise kabloya yakın bir performans sergiledi. Fark hissedilmeyecek derecede diyebilirim. Sadece şunu eleştireceğim, mikrofon kalitesi bence biraz daha iyi olabilirdi. Çünkü sesimi doğal tondan ziyade sıcak tonlamalardan ırak tiz yoğunluklu kaydetmiş. Tabi oyun oynarken ve gündelik sohbette iş görür. En azından dip gürültü seviyesi düşüktü.
Ses deneme 1 2 3. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şu anda kulaklığın mikrofonuyla ses kaydı almaktayım. Bir yandan da frekansları görebiliyorum. Hassasiyet düşük olduğu için ses şiddetinin yüksek olduğunu tahmin etmekteyim. Umarım hoşunuza gider.
Sonuç olarak son dönemlerde rastladığım en başarılı 40 mm sürücülü kulaklıklardan bir tanesi oldu. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü ses kalitesini ve yapısını beğendim. Hani herkesin bir hoşlandığı ton kıvamı vardır. O kıvamı bunda tutturmuşlar. Benim için en azından böyle. Şayet oyun içi müzikleri dinlerken bile tüyleriniz diken diken olsun istiyorsanız bakmanızda fayda var. Son olarak Artifacts'leri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Şu anda videoyu izleyenlere özel linki paylaştım. Şu saatte indirime girdi. Dilerseniz oradan kontrol edebilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız